Evet, elimde taşlar kalmış. En son ev yapmıştık. Bakalım şöyle ne oldu. Yanımızda köy de var. İyi ya. O evi güzel yaptık. Fena olmadı ama. İlk başlangıç için bence gayet güzel. İneklerimiz, koyunlarımız var burada. Ne haber çocuklar? Domuzcuk. Aa, ışıklandırma da yapmışız ya. Tanju yapmış onları. Köprü yaptık geçen. Arkadaşlar böyle. Karşıya geçiyoruz. Asma köprü. Karadeniz gibi. <laughs> Bu kılıca geçeyim ben bu arada da. Orada ne var lan? Tanju mu yaptı onu acaba? Bakayım aşağıya bir şey yapmış. Maden mi yaptı kendi? Aa, karnımızı aç, ekmek yiyelim hocam. Maden yapmış buraya, tamam. Yalnız bu madenin girişine bir çit bir şey koyalım. Zombiler girmesin buraya. Burada benim karakterim bu. Şöyle kendimi göstereyim. Küp göz... Allah yanlış. Tabii böyle F5 yapınca tersten olmuyordu. Şöyle yukarı çıkalım. Evini orada gösterelim. Evet. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Kılıca geç bakayım. Tamam, normale geçelim hocam. Şimdi bende neler var? Şunları bir koyalım ya bir dakika. Burada havuçları koyacağım. Havuç tarlası da yapacağım. Ha, ben tarla yapacaktım. Ben tarla yapmaya devam edeyim. 26 kereste var. Etimiz var. Şimdi et yerim bir tane. Taşları bir şeyler yaparım diye almıştım. Koyun, beyaz yün var. Yünü buraya koymayalım. Yiyecek başka var mı? Kayığımız var, dursun. Kayığı ben buraya bırakayım ya. Kayık burada dursun. Ya da bende kalsın. Ölürsem gider ama, değil mi? Evet. Kazmalar burada yapmışız. Androzit var. Burası çubuk mumuk yeri için. Tamam, burada ne var? Burada kayık bak, burada var. Ben de koyayım kayığı buraya. Tamam. Topraklar kalsın. Kemik belki köpek buluruz diye kemiği bekletiyorum. Pekala. Şimdi ben tarla yapacaktım. Ben tarlamı nereye kurayım hocam? Şu arka bölüme tarla yapayım ben. En güzeli burası. Evet, arka bölümü tarla yapalım hocam. Yalnız demir bulmamız lazım. Kova su için. Tarla burasını yapalım. Şu çok güzel, arkası tarla olur. Bak, burayı bölgeyip komple tarla yapayım ben. Tamam. Şuraya bir düzenleme yapayım yalnız. Nasıl yapalım? Şimdi şu bir dakika. Bende şey var mı? Çapa vardı. Kürek var mı bende acaba? Kürek yapmamış. Çapayla oluyor mu bunlar? Daha mı kolay oluyor?
Şurayı düzeltelim şöyle. Tamam. Burada merdiven gibi bir şey olmuş. Hemen toprak alalım biraz yanımıza. Burayı bir düzenleme yapalım. Tamam. Şimdi burayı düzenleme yapalım. Toprağın bir daha vardı ama nerede toprak vardı bende? Onları alacağız karşıdan. Tamam. Şurayı düzeltelim. Burada aldıklarımızı oraya koyarak düzeltme işlemimizi yapacağız. Hafta sonu mesaisinde Tanju ile beraber köyümüzde çalışmalar yaptık. Yapıyoruz daha doğrusu. Bu bölgeyi komple tarla yapacağım. Yukarıdan da biraz toprak alalım. Köyde yakınımızda köy var. Köylülerle iyi geçinmeye çalışıyoruz. Onların golem var. En azından şey gelirse bize yamyamlar diyorum. Neydi onların ismi? Haydutlar saldırırsa köyden destek alabiliriz kendimize. Belki köye kaçarız. Köydeki arkadaşlar golemleriyle bize destek çıkarlar diye düşünüyoruz. Köylü çünkü. Ne haber? Canım. Selam canım.
Selam. Ben gidiyorum.
Tamam sen git. Tanju ben buraya şey yapıyorum şimdi. Tarla yapacağım. Tarlamız için düzenliyorum burayı.
Tamam.
Fakat
Aslında bugün şey yapalım bence.
maden mi arayalım?
Biraz yok. Madene ben dalacağım.
Hı.
Biraz peyzaj yapalım böyle. Biraz buraları güzelleştirelim.
Tamam peyzaj yapacağız işte. Burayı ben tarla için ayarlıyorum. Tarla yapmadan ekmeğimiz olmasın mı yani? Ekmeksiz mi alalım?
Ya
Tamam buradayız o zaman.
ekmek umuttur.
Peyzaj yapalım tamam. Ben şurayı bir düzenleyeyim bir dakika.
Tamam ben
Bize sadece demir lazım.
evet demirimiz hiç yok.
Demirimiz var mı hiç?
Hiç yok.
İşte demir lazım. Onun için bir o zaman sen peyzaj yaparken ben aşağıda da demir arayabilirim.
Evet. Aynen bizim maden girişi neredeydi?
Aşağıda hemen köprünün, asma köprünün tam karşısında.
Köprünün karşısında.
Koyuncuk çekil oradan. Ama bu da bizim Cora gibi. Dibimden ayrılmıyor. Cora da ne kedi ya vallahi. Kediler dediler ki yalnız hayvanlardır. Hiç yalnız değil ya. Vallahi peşimi bırakmıyor. İçeri gidiyorum, içeri geliyor. Mutfağa gidiyorum, kapıda bekliyor. Tuvalete giriyorum, kapıda bekliyor. Ya kediler yalnız. Hiç de yalnızlığı sevdiği falan yok. Çocuk gibiler. Tamam şimdi tarla için şurayı da düzelteyim bir saniye.
Şimdi burada ne var?
Koyun çok bakıyorsun. Bak seni en son keseceğim. Et yapacağım da. Fırınımız var mı bizde? Fırın da yok değil mi bizde?
Şuradan ben biraz
Fırın var mı bizde? Fırın da yok.
torç yapayım.
Torç yap. Ben kömür bakayım.
Kömür var mı?
Kömür var 48 tane. Aa, attım.
Ben
Şey, hepsini vermeyeyim de. 3 tane. Dur kaç tane vereyim bir dakika.
torç mu? Bende 20 tane var.
46 tane de ben atıyorum buraya bak.
Sana 20 tane daha vereyim, al.
Merhaba Mülayim abi.
Ben
Merhaba canım.
Merhaba canım. Bu herifi de hiç sevmem.
Hoş geldin. Witnester, hoş geldin. Gelemezsin kardeşim çünkü arkadaşımla oynuyoruz kendimiz. Yani kendi kendimize oynamak istiyoruz. Evet. Şimdi kömür sana verecektim. 20 tane. Al sana 20 tane atıyorum buraya kömür. Attım. Kaçıyorum. Ha kömür bak arkanda.
tamam.
Tamam. Al sen onu. Şimdi fırınımız varmış. O zaman et... Ne yapacaktım ben ya? Bir şey yapacaktım unuttum.
Et mi yapacağım?
Yok et değil. Ben fırında ne yapacaktım ya?
Makarna.
<laughs> Fırında makarna yok. Ha fırında o zaman ben avlayayım biraz. Koyun moyun bulursam da. Dur ya bir görev bölümü yapamadık ya. Ben demir aramaya gidiyorum o zaman. Tanju.
Tamam. Şey vereyim mi sana?
Kazma mı?
Kazma.
Kazma 1, 2, 3 tane kazmam var. Şimdilik yeter.
Tamam o yeter sana.
Sen hava kararınca bana söylersen sevinirim. Aşağıları zor.
Tamamdır.
Bir de buraya kapı mı yapsak Tanju? Birden zombiler dolmasın içeriye. Ne dersin?
Yapalım. Sen şey yap. Sen in aşağıya. Gerçi karanlık oluyor.
Tamam.
Şey yapalım. Bir uyuyalım.
Tamam uyuyalım hadi.
Sonra oraya güzel bir giriş yapalım şöyle şeyden.
Tamam. Sabahın kör, gecenin dar vakti gitmeyelim. Güneş batıyor, şu manzaraya bak be.
Tamam.
Niye takılıyor ya oğlum? Minecraft böyle takılır mı ya? Ha?
Evet bende de var.
Allah Allah. Tanju yanıma gel, bir poz verelim güneşe karşı. Yanıma gel. <laughs> Güneşe doğru bak. Köyümüzden. Vay be. Hadi. Uyuyalım tamam. Uyudum ben. Erken yatıyoruz. Köyde işler çok. Erken yatmamız lazım.
Vallahi
Ben yanıma şey de alayım. Meşalem var mı benim yanımda? Meşale yapıp öyle gideyim ben. Bir tane varmış meşale.
heh,
Yavuz hoş geldin. Hadi ırgat lazım. Çabuk köye gel. <laughs>
nereye gittin? Al meşale vereyim sana.
Ver bana meşale at.
Yarısını vereyim sana.
Tamam. Ben o zaman kömürleri de bırakayım sana Tanju. Sen daha burada yaparsın. Aa, 26 kömür daha sana.
Tamam.
Gökhan hoş geldin Gökhan. Ne haber? Ben iniyorum şeye, sen artık ayarla. Kapıyı mapıyı.
Tamam ben onu ayarlıyorum şimdi.
Gidiyorum. Şimdi Yavuz. Hadi ırgat lazım çabuk. Oğlum burada sesler geliyor. Elektronik sesler geliyor. Tırsaki.
Şey mi var? Maden mi var acaba? Şey maden.
Maden değil de burada sanki
Hmm.
başka bir kum da var burada. Kum var. Çok tehlikeli bir yerdeyiz şu an. İşten yeni geldi. Tamam. Soluktan buradayız. Tamam.
Ha şimdi oturun, tamam. Pardon bir dakika ya, işten geldim. Yemeği bebeği... <laughs> Tamam pardon, şeyle Yavuz'la Gökhan'ı karıştırdım. Hoş geldin. Yavuzcuğum dinlen sen de o zaman. Buradayız yani. Kumlar çok tehlikeli arkadaşlar. Bilmeyenler varsa Minecraft'ta kum demek tehlike demek. Şimdi ben buradan biraz daha aşağı ineyim hocam. Biraz daha aşağı ineyim. Aşağı inelim bir bakalım ne var aşağıda. Bu taşları da sonra peyzaj için kullanırız değil mi Tanju? Madenden çıkanları.
Evet. Onu öyle kullanırız da bunu
Ya Tanju gelemedim de bir ofise de bir ziyarete sizi ya.
bilmiyorum.
Özledim vallahi.
Ya bir gün oturalım, ayarlayalım.
Demir arıyoruz Yavuz. R6 olmayabilir. Bugün köye geldik Tanju ile beraber. Relax yapalım diye. Ama ilerleyen saatlerde belki olur, bilmiyorum yani.
Aynen öyle.
Ama bugün amacımız Minecraft'ta maden bulmak, peyzaj yapmak.
Bu benim acayip kasıyor. Niye acaba? Bakayım ayarlara.
Ayarlarla ilgili değildir o ya. Bir internetle ilgili bence.
Geçen iyiydi bugün. Heh, durum varsayılan.
Yavuz demir arıyoruz. Aynen aynen Gökhan. Arada valla zaten arsalara baktım sahibinden.com'da pahalı. En güzeli Minecraft bedava. Bedava değil tabi, bu da paralı ama en azından cüzi bir miktara köye gidiyorsun, çalışıyorsun işte hayvancılık, peyzaj. Aha gitti. Hop. Sıradaki. Demir bulmamız lazım. Şimdi demiri bulacağım. Ben demiri çok iyi bulurum. Bayağı da şey oldu. Buradan çıkarken kafam çarpar mı? Çarpabilir. Şurayı bir kademe daha kazalım. Valla ben Gökhan'cığım, ben şimdi çocuklar oynuyordu benim. Minecraft, Minecraft. Ben dedim ya küp küp ne bu falan. Hatta YouTube'da bir ilk videom var Minecraft'la ilgili. Dedim ya ben de hadi bir gireyim falan. Çocuklar anlattı baba şöyle onu yapıyorum bunu yapıyorum. Ya ilk defa Minecraft yayını yaptığımda Twitch'te bir ara yayın yapmıştım, Minecraft yayını. Bak normalde ben biliyorsunuz yayınlarda böyle bir saatte bir mola veriyorum. Hem oturma düzeni açısından boyun ağrısı, bel fıtığı risklerini ortadan kaldırmak için yani bütün gün oturmuyorum yayında. Minecraft yayını yapmaya başladığım gün 4 saat hiç kalkmadım. Kalkamadım yani. Dur şurayı yapayım, dur tarlaya şey ekeceğim, dur orada koyunu avlayayım, çiti buraya koyayım derken bir baktım oho 4 saat geçmiş. Yalnızken biraz daha zor oluyor tabii. Her zaman her şeyde olduğu gibi yalnız. Arkadaşlarla mesela Tanju tam kafa adam. Hem buradan arkadaşım yani yüz yüze görüştüğüm arkadaşım.
Bir de bizim yaşlarda da böyle Minecraft seven yani arkadaşı bulmak zordur yani. Bizim yaştaki <laughs> sağa sola koridor aç diyorsun. Yavuz sen gelip açacaksın onları artık yani. O kadar da ben yapamam. Aynen aynen çok sarar. Yavuz sen gelip koridorları sen açacaksın. O kadar da abini çalıştırmayacaksın yani. <clears throat> Ne diyordum? Bizim yaşımızda yani 40, 30 ile 40, 30'da belki bulursun da bilmiyorum. Yani 40 ile 45 arasında oyuncu birini bulmak arkadaşın olacak hem oyuncu olacak zor yani. Biz şimdi bizim yaşlar nerede? Ya kahvededir, ya evde dizi izliyordur. Ya da işte siyaset takip ediyordur. Spor programı takip ediyor. Yani öyle şeyler. Aynı şey yapıyoruz. Biz de oturuyoruz sonuçta. O da oturuyor da yani zevkler farklı. Yani ben desem ki bir ortamda aha kömür buldum ama demir de yakındadır o zaman. Bir ortamda herkes anlatıyor. Benim BMW'm var, benim şu var. Benim Minecraft kanalım var yani işte. <laughs> Bedrock'ta oynuyoruz Yavuzcuğum. Bedrock'ta gelmen lazım. Windows Edition. Artık biliyorsun Launcher. Toprak geldi yalnız buraya bir dakika şimdi. Burada bir olaylar olaylar oluyor. Bir dakika hocam. Kömür burada devam var. Tamam. Burada kesin kesin var ya. Artık Minecraft şey veriyor. Bedrock'ta Java'yı da beraber yapabiliyoruz. Yalnız ben yukarı gelip şey almam lazım ya. Aa, ben burada aslında şey yaparım ya. Kazma. Ben buraya bir şey yapayım önce bir dakika. Şuraya bir alan açalım Yavuz'un dediği gibi. Düzeltelim şurayı bir.
Odunun var mı?
Var var odunum var. Yanıma almıştım. Lazım olur diye. Buraya bir crafting table yapayım. Şunu al. Şunu al buraya. Tamam. Bir tane daha al. Crafting table'ı yap. Hop. Crafting table'ı buraya koyalım. Hop tamam. Seven adam bulamazsa aynen Gökhan çok zor ya. Yani bizim yani yaşlarda biraz zor oluyor açıkçası. Fakat yani kötü oyun diyemem. Yani kişiye değişir tabii. Şimdi Rainbow'a da kötü diyemezsin. Valorant'a da kötü diyemezsin. Herkesin oynadığı bir oyun var. Fakat şey sandık nasıl yapıyorduk hocam? Bir dakika. E'ye basıp şundan bir kereste yapalım önce. 5 tane odun dursun burada. Yalnız şeyim kalmadı. Sandık yapmamız lazım acil.
Ben yapayım.
Yok yok ben burada yapmam lazım. Yukarı çıkmamak için. 4'te de sen gel. Sen aşağı gel. Sandık sanırım şöyle yapılıyordu. Crafting table'ı açıyorduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yok. Olmadı. Ha oldu tamam. Sandık yaptık. Doğru doğru biliyormuşum. Unutmamışım. Çok güzel. Sandık da yapıyorum buraya ki Malzemeleri buraya koyalım. Çok taş birikti şimdi. Şu deriyi bırak hocam. Şu taşları giderken alırız yukarıya. Taş çok birikti. Taşa gerek yok. Çakıl da var.
Suyu nasıl açılacak?
Hangi sürüm? He, sürüm kaç bizim şimdi? Nasıl bakacağım ona şu an?
1.19.2 olması lazım.
1.19.2'ymiş bizim.
Ya da 3. Ya 2 ya 3.
4 de olabilir. Nereden bakacağız ona infoya?
Bakayım. Ayarlar.
Çünkü geçen bize oynarken güncelleme yapmıştı değil mi? Öyle bir şey olmuştu.
Evet.
Güncelleme gelmişti. Güncellemede oynayamamıştık. Sanıyorum. <clears throat>
Erişilebilirlik.
Tam burada kalsın.
Saniye.
Pekala sen devam et.
Şuna bassak ne olur? F2'ye bassak.
Nasıl öğreniyorduk? Yavuz sen biliyor musun? Kısa yolu varsa öğrenmenin. Aha buldum demir Yavuz şey. <laughs> Demire ulaştık sonunda be. Ama arkası sağlam olsa bari. O tamam. Çok iyi.
Var mı?
Var var. Yani az var ama
Ayarlar.
devamı gelir diye düşünüyorum.
Bu şeyi nasıl göreceğiz?
F3'ten gözükmüyor mu diyor. F3'e basınca bakayım. F3.
Yok şeyde bu sürümünde olmuyor.
Bu sürümde olmuyormuş. Oo iyi demir bulduk hocam. Hemen de altımızdaymış ya. Aha gitti kazma. Sıkıntı yok.
Sürüm. Bu neymiş ya? 14
14.
20 76 03 sürüm.
Sürüm 10 o değil ya.
Olmaz ya.
Versiyona bakacaksın. Sürüm değil de.
Versiyon, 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 hesap, içerik üreticisi, video, abonelikler. Bu neymiş ya? Genel diyelim tekrar.
Şimdi kömürü bulduk, demiri de bulduk. Ben geleyim mi? Demirleri sana vereyim yukarıda.
R19
Heh. 19.
U7
19 7 mi?
R slash 19 alt tire U7 yazıyor.
R slash hangi oyun için? Hani oyun için FPS kısmında. Oyun için. F3. O Java'da oluyor herhalde ya. Bunu bilmiyorum ona.
Evet, o Java'da oluyor, burada olmuyor.
O Java'da oluyormuş.
Gece oluyor bu arada.
Geliyorum. Dur versiyona bakacağız şimdi. Bir dakika. Kapı var mı bende hocam? Bir dakika. Envantere neye bakın? Ha şimdi baktım. Bir sıkıntı var ya. Oyunda. Bir geri gitme falan yapıyor ama.
Evet, şey ya böyle
Kapı. Kapı, kapı, kapı. Kapı. Kapı için ne lazım? Tamam hemen kapı yapmam lazım bir dakika.
Şunları bir kereste yapayım ben ya. Boşuna uğraşmayalım, tamam. Bir kapı yapalım, şeyi kapatacağım. Hayır hayır. Oğlum o kadar değil. Bir tane istiyorum ya. Aa, 12 tane kapı yaptı hocam ya. 12 tane kapıyı nasıl geri kazanacağız biz şimdi? 12 tane kapıyı ne yapacağız?
Yaparız ya.
Ya boşa gitti ama tahtalarım.
Şuraları bir.
Vallahi çok güzel oldu ha. Parıl parıl.
Haydi gel.
Hadi gidelim. En son sürüm 1.19.4. O vardır herhalde Yavuz. Bir bak bakalım. Oysa gelirsin, yoksa yapacak bir şey yok. Ha, demirleri bırakayım şu kasaya. Hangisine bırakayım? Şu ilk baştaki sandığa bırakıyorum demirleri. 9 tane bulmuşum şimdilik. Biraz daha bulayım da kova aşağıda ben yaparım. Ya 12 tane boşuna kapı yaptık hocam ya. Vallahi.
Hadi.
Karnın aç mı? Değil değil mi? Tamam. Su, Allah'tan su yok bunda yani. Su içme olsa çok sıkıntı olurdu. Bir de suyla mı uğraşacağız? Böyle bir koridor açalım bakalım nereye gidecek bu. Yavuz herhalde son sürümdür çünkü yani tam da nasıl bakılacak bilmiyorum işte. Onun için sana da bir şey diyemiyorum ya. Biz geçen Tanju'yu açarken açamadık. Dedi sürümünüz güncel değil. Güncelledik.
Evet, yani ya 19.2
Ama kaça güncelledik onu bilmiyoruz işte.
ya
Vallahi Ali İsmet de olsa. Ali İsmet senin bilgisayar kaldırır minecraft aslında. Rainbow kaldırmıyor ama minecraft kaldırır. Şu bir dakika şu hocam şu meşaleyi şuraya alalım. Kapılar yukarı dursun. Boşu boşuna beni meşgul ediyor ya. Tamam. Önce sağa gidiyorum hocam. Bu tarafa bir gidelim bakalım. Yani senin Ali İsmet hadi şeyi kaldırmıyor anladık. Rainbow ama <clears throat> bunu kaldırır diye düşünüyorum. Bu arada artık sigarayı da bırakmak lazım. İyice fıyık fıyık ötmeye başladık yani. Ramazan'da bırakacağız inşallah. Bakalım öyle hedefliyoruz. Ay. Keşke her hedefimizi tuttursak.
Dünyanın sonuna doğru yolculuk. Köyde çalış desem böyle anneannenin köyüne gitsen çalışmazsın. Ya dur ben telefonda bir şeye bakacağım dersin ama burada çalışıyorsun işte. <laughs> Hocam burada pek bir şey. Burayı güzel bir alana çevireyim ben. Yeraltı şehri. Alışveriş merkezi yaparız buraya bak. Güzel burası. Bak yakın olduğu zaman şey parlıyor her taraf. Valla Tanju arkamsa sende ha yani. Kapılar, ama kapıyı kapattık. Kapıdan zombi giremez herhalde.
Yok yok, oradan
Kapı var zaten ama.
giriş olmaz.
Demir kazma yapmak lazım. Demir, bol demir bulmak lazım ya. Demir çok lazım bize, demir hocam. Evet, sağa geldik bayağı ama bir şey devam. Toprak veya herhangi bir maden bulana kadar devam edeceğim buraya. Profil oluşturulmadı mı diyor. Allah Allah. Kullanıcı adı yaz diyor. Yazıyorum, onayla diyorum. Profil oluşturulmadı diyor.
Oo, beni attı oyundan.
Aa. Beni de attı. Hoppa, sunucu bağlantısı kesildi.